Shin Super Striker'da Nankatsu Shimada karşısında. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bilgi ekranımıza bakalım. Forvet Nagasaki'nin şutlarına dikkat edin. Zaten adamlarda başka adam yok. Şifreyi isteyen kardeşlerimiz için paylaşıyorum. Bakın. Kadromuza hemen bakalım. Lan yine Morisaki mi var lan kalede? Allah Morisaki'nin şerrinden oyuncularımızı korusun. Ben de bu arada yorumlarınıza bir okuyalım. Oyunun All Star maçındayım. Todo'da özel oyuncu olmasına rağmen özel oyuncu varmış gibi hissediyor. Hmm. Selamlar, iyi yayınlar. Çizgi filmde Huyga'yı kim seslendiriyor? Normal İngilizce, Japonca versiyonunda mı yoksa hani Türkçe dublajında mı? Ona göre cevap verebiliriz yani. Bunu Google'dan da bakabilirsin. Abi hiç kimse cevap vermiyor. Oyunu indirdim, sorun yok ama oyunun hiçbir sesi yok. Bir yardım bekliyorum. Ben bunu cevap verdim zaten. Sorununu hallettik kardeşimizin. Virtuanes'in sesini açmayı unutmuş kardeşimiz. Selamlar. Sizce Tsubasa'nın iki bin on sekiz serisinin ikinci sezonunda World Youth yaparlar mı? Yapmazlar. World Youth'un animeleşmesini çok istiyorum. Şöyle, ikinci sezonda büyük ihtimal Shin serisi işlenecek. Yani Road to iki bin iki dediğimiz Japonya'nın on altı yaş altı turnuvası var. Tabii World Youth yaparlarsa da güzel olur ama o sanmıyorum yani. Çünkü kapakta falan baktığın zaman ikinci fragmanı da çıktı. İzlediğin zaman böyle bir şey görünmüyor yani. Ama olabilir üçüncü sezon falan. Bilemiyorum. Nankatsu sonradan açıldı. Her ne kadar dilim varmasa da Morisaki beni bazı pozisyonlarda şaşırttı. Shimada maçında yedek kulübesinde bile Wakabayashi Morisaki'nin böyle basit goller yemesine çıldırıyordu. Hangimiz çıldırmıyoruz ki? Ve hocaya girmek istediğini söylüyordu sürekli. Shimada maçından sonraki maçta hatta hoca da şey diyordu. Yani eğer böyle bir şeye bile karşılık veremiyorlarsa burada kaybetmeleri daha iyi gibisinden bir cümle kullanıyordu koç. Shimada maçından sonraki maçta Wakabayashi kaleye geçiyordu. Evet. O maçta da geçmesini ve animedeki gibi iyi iş çıkartmasını isterim. Animede çok rahat tuttuğu topları direnerek kurtarıyordu. Hatta tam gol yiyecekken Misaki topu çizgiden çıkarıyordu. Bu turnuvada favori ikinci karakterim Taro Misaki'dir. Hmm. Ve topu ne pahasına olursun Tsubasa'ya yolluyordu. Shimizu maçında Wakabayashi'den güzel bir performans bekliyorum. Kardeşim çok bekleme. Çünkü Shimizu maçında rakip kalede de Kawakami gibi bir baba yiğit var yani. Link demiş bir vatandaşımız. Ne diyor? Bağlantıyı buraya koy. Link açıklama kısmında. Link in bio my friend. Keyifli bir maçtı. üç bir mağlup durumdayken bu maçı çevirmek zor iş olacak demiştin ama iyi bir dönüş oldu. Rakip kaleci iki şutunu çıkarınca bu kadar güçlü olmaması lazım demiştin ama sonra normal şutları yemeye başladı. Aslında bu birçok kalecide olan bir durum. Bazen iyi müdahaleler yapabiliyorlar ve maçın başındaki kurtarışları da bunlardan birkaçıydı. Yalnız ikinci yarıda sadece kaleci değil tüm rakip oyuncularda bir düşüş oldu. Acaba çok gol yiyince biraz fark oluşunca motivasyonlarını kaybediyor olabilirler mi?
Belki oyunda böyle bir yapay zeka vardır. Ne dersin? Yani zaten bu Tsubasa şeyinde var. Rakip gol yiyince saçmalamaya başlar eğer çok iyi bir şey yoksa. İyiymiş. Eyvallah. Oynadığınız emülatörün linkini paylaşabilir misiniz? Link zaten açıklama kısmında arkadaşlar. Yani maça başlayalım. Hadi bakalım kötü olan kazansın arkadaşlar. Gene mavi formamız. Sesim gitti be. Izawa. Rakipte Nagasaki var arkadaşlar. Bu tehlikeli bir eleman. Hatırlarsanız Path of Victory Flag hack'imde de bu elemana bir long shoot eklemiştim. Çünkü mangada gerçekten bu şutta gol atıyor Morisaki'ye. Onun dışında Shimada hakkında çok bir şey yok yani. Ha bir de şunu söyleyebiliriz. Tsubasa Roberto ile Brezilya'ya gitmek için babası şöyle bir şart koşuyor. Diyor ki bu maçta diyor Shimada maçı için hat-trick yapacaksın. üç gol atarsan izin veririm diyor. O da gol atıyor. Ne oluyor ya? Oo, Ninja Gaiden. Vurdurtmayın oğlum. Kaleye gelen şut gol. Izawa. Hadi bakayım kontratak. Şimdi Nankatsu atakta. Belalar operasyonda. Hadi bakalım. Tsubasa'ya havadan bir pas. Kaleci geliyor. Fake atarsak Misaki'ye gitme durumu var. Bomboş bir kale. Hadi ekonomik davranalım. İşte ben de bundan korkuyordum. Ama neyse. Topu ağlara gönderdik. Enerji durumlarımız şu an gayet iyi. Ninja Gaiden'in bu bölümünü de gerçekten çok severim. Müziği. Orada bir ileri bir geri oluyor falan. Yani yağmur. Oynaması zor bölümlerden biri. Yani Souls oyunlarının belki de şeyidir yani atasıdır Ninja Gaiden.
Ulan. Hyper değil de long shoot deseymişiz keşke ama. Oğlum hiç mi oyuncu yok ya engelleyecek? Attığımızla yememiz bir oldu ya. Neyse şu an avantaj bizde. Bu aralar forumda da şöyle bir tartışma var. Shutetsu'nun şampiyon olduğu önceki sezon acaba hangi takımlar turnuvaya katıldı? Nasıl bir mücadele sergilendi? Bunun tartışması dönüyor. Ama Meiba'da Hyuga falan yok. Olsaydı zaten adam Nankatsu antrenman sahasına basmazdı tanışmak için. Misugi de yoktur. Yani bunlar birbirini pek tanımıyorlar. Belki Naniwa Haniwa falan vardır. Güzel. Şimdi bol keseden harcıyoruz. Bakalım sonra ne yapacağız? Enerji yetecek mi? Normalde diğer oyuncuları falan da kullanıyordum ben. Hatırlarsanız. Ama bu gerçekten zor bir hack. Her maç final gibi. O yüzden aferin güzel. Oyuncuları dikkatli kullanmak lazım. Hani bol bol gol bulmak lazım. Hani ne oyuncularla ne goller atıyordum ben. Ama bu hack harbi zor. Kolay değil. Şu arka plana ve titremeye hiç gerek yoktu.
Misaki'nin bu gol atması gerçekten çok önemli. Ama atamadı. Tusu'dan bir hyper şut çakalım. Kornerden geliyor. Ve gol geliyor. Fark ikide. Tamam, Misaki ile gol bulmaya çalışacağız. Tusu biraz dinlensin. Top kapmaya çalışsın. Aslında Misaki orta sahada, forvet değil. Forvet burada Kisugi ile Taki. Ama işte oyunda on biri forvete koyuyor. Enteresan. Şimdi Ishizaki'de bir otomatik blok olsa Takasugi'de belki direğe çarpar. Yani öbür türlü kurtaramayacağını biliyorum. Bak ben bunu yeni fark ediyorum ha. <laughs> Aslında üç numarada Nakayama olacak ama neyse koyulmamış. O müzik mükemmel ya. Shatterhand.
Yapma be. Nedir bu direklerden çektiğimiz ya? Neyse Allah'tan ikisinde de golü bulduk, <laughs> yoksa çıldıracaktım gerçekten. Hadi bakalım. İkinci yarıya iki farklı gitmenin derdindeyiz. Mesela ki orta saha mı alayım? Bu sefer golü bulmakta falan zorlanırız ya. Şu an iyiyiz. İyiyiz. İlk yarı bitti. Zaten çok fazla oyun durmadı. Hatta hiç durmadı. Foul, mol falan, korner. Korner bir pozisyonda oldu. Evet, fena değil enerjiler. Golü ne kadar geçersek bizim için o kadar iyi. Sars bu oğlum ya. Hadi Tusu. Aferin. Kaparsak biraz oyunu soğutacağım. Tamam. Eyvah. Bir an gözümü kapattım dedim top gidiyor Onur ne yaptın sen? Dedim Onur sen ne yapıyorsun ya? Rakip olarak gelince bomba oynuyorlar. Bize gelince niyeyse bir isteksizlik oluşuyor. Maaşlarım yatmıyor, anlamadım ki. Hadi Shimada kalesi boş. Nankatsu'nun gönlü hoş. Bir de gol mis. Ninja Gaiden müzikleri gerçekten çok güzel oturuyor C K iki oyununda.
Hadi koçum. Bak bu da bizde böyle Kishida. Ama o otomaya geçince görürüm ben bunu. Bu nasıl oynuyor. Ulan resmen torpilsizlikten yani. Kale bomboş. O adam bu adamı kesemez. Ah, harika. İçimden bir ses sol diyor ya. Gitti aga gitti neyse. Neyse ulan sizden mi korkacağız? Misaki ile oynarız. Oyuna devam. Bastırıyoruz. Altıncı gol bulmak için. Top Taro Misaki'de. İlk serinin en bomba oyuncusu. En tecrübelisi. Çalımlarla ceza sahasına giriyor. Taro Misaki durdurulamıyor. <laughs> Yapma be. Lan bu kadar güzel şeye bu olmaz yani, olmamalı da. Rehavete kapıldık bak, böyle olmaz. Hadi durdur. Bir çikolata benden sana. Faul olsa hiç görürdü ama. Neyse. Ucuz atlattık. Pahalıya patlamasın. Yani golü bulurken neredeyse gol yiyorduk. Böyle bir acayip mevzudur.
Gel lan. Juega Style'a. <laughs> Keşke çarpçık uçsaydı ya. Yani uçsaydı güzel olurdu, evet. Misaki'den güzel bir top kapma, gerçekten takımın performansı oldukça iyi. Güzel bir futbol oynuyoruz bugün. Ama tabii aksilikler peşimizi bırakmıyor. Rakibe bir beleşten bir penaltı verildi. İki şutumuz direkten döndü ama sonunda tamamlayabildik. Bir topumuz çizgiden çıktı. Ulan resmen Beşiktaş gibiyiz ya. Gel lan. Urabe. Gene kale boş. Gene Urabe. Beleşten iki gol atladım. <laughs> Yani şu dakikadan sonra ne kadar enerji kalmış çok önemli değil. Ama gol yememek önemli. Oo, Kisugi sinirlendi. Çarp direğe, direğe çarp, direğe. <laughs> Ah lan ah. Çok ilginç ya. Duydu bizi resmen. Oyun bizi duyuyor resmen ya.
E bize de böyle bir Ishizaki lazım bak. Adam iş yapıyor. Bizimkiler yan gelip yatıyor. Evet. Gerçekten güzel bir maçtı. Rahat kazandık. Evet arkadaşlar, güzel bir maçın sonuna geldik. Bu bölümlük bu kadar. Serinin devamı için videoyu beğenip yorum yapmanız kafi. Abone olursanız güzel olur. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle.